Merhaba arkadaşlar, fenlab Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde maddenin halleri ve ısı alışverişini işleyeceğiz. Ama ilk önce ısı alışverişinden hemen başlayalım. Bakalım neymiş bu da. Evet arkadaşlar, ısı alışverişi adı zaten üzerine ısı alıp verecekler iki madde kendi arasında. Ve nasıl olacak tabii bu ısı akışı nasıl olacak? Neye göre olacak? Arkadaşlar, ısı akışı sıcaklığı fazla olandan, kırmızıyla yazayım, fazla olandan sıcaklığı az olana doğrudur. Tamam mı? Ve buraya bakalım arkadaşlar. Size böyle şekiller, böyle modeller verdiği zaman arkadaşlar, şu çizgiler kimde fazla ise onun sıcaklığı daha fazladır. Şu çizgiler kimde az ise onun sıcaklığı daha azdır. Peki buraya yazayım. Sıcaklığı fazla. Sıcaklığı fazla. Bu da sıcaklığı az. Sıcaklığı az. Peki biz ne dedik? Isı akışı sıcaklığı fazla olandan sıcaklığı az olana doğrudur. Peki bu tarafa doğru olmayacak mı? Şöyle olacak değil mi? Isı akışı bu şekilde. Peki sayalım şu çizgileri arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Şunun da bir çizgisi var değil mi? Arkadaşlar bunlar paylaştıracaklar birbirine. Tamam mı? Mesela ne kadar ısı verir? Örneğin diyelim ki şöyle olsun son göstermeleri. Tamam mı? bir, iki, ne olsun? üç olsun. bir, iki, üç. Isı akışı geçti. Ne oldu? bir. Tamam mı? Hatta burada bir çizgi daha yazalım. Son sıcaklıklar eşit olmalı. Ne olsun burada? Böyle iki tane var. Tamam. Şöyle. Heh. Toplam ne oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı. O halde üç burada, üç orada. bir, iki, üç. O zaman iki, üç, bir, iki, üç. Son sıcaklıkları eşit oldu. Tamam mı arkadaşlar? Yani ısı alışverişi sonucunda maddelerin değil mi son sıcaklıkları eşit olmalı. Anlaşıldı mı? Ve başlıyoruz. O zaman şöyle yapalım. Son sıcaklıklar eşit olmalı. Son sıcaklıklar eşit olur. Arkadaşlar diyelim ki iki maddemiz var. Bakın hemen burada da göstereyim şöyle. A maddesi, tamam mı? B maddesi olsun. Tabi bunlar birbiriyle temas edecek arkadaşlar. Temas etmediği zaman ısı alışverişi olmuyor. Tamam mı? Ve B maddesi. Şu yirmi santigrat derece olsun. Şu on santigrat derece olsun. Isı akışı kimden yöne? Yönü nasıl olur? A'dan B'ye doğru değil mi? Isı akışı şu şekilde olacak. Bunlar birbirine temas ettiği zaman A'dan B'ye doğru ısı akışı olacak. Peki bunların son sıcaklıkları nasıl olacak arkadaşlar? Bu bilgiyi de vereyim size. Arkadaşlar son sıcaklık, bak burada yazıyorum. Son sıcaklık Büyük olandan küçük, küçük olandan da büyük olacak. O halde on santigrat dereceden büyük olacak değil mi? yirmi santigrat dereceden küçük olacak. Neden? Bu yirmi santigrat dereceydi. Birazcık bir kısmını, sıcaklığının bir kısmını buraya aktardı mı? Isısını buraya aktardı. B'ye aktardı. O halde B'deki sıcaklık artmayacak mı? Artacak. A'daki de azalacak. O halde son sıcaklık yirmi ile on arasında, yani şu iki değer arasında olacaktır. Küçükten büyük, büyükten küçük olacak. Anlaşıldı mı? Şıklara bakacaksınız. Bu aralığı sağlıyorsa sağlıyor. E tabi bu illaki on ile yirmiyi böl on beş mi olacak? Hayır arkadaşlar. on beş olmak zorunda değil. Örneğin son sıcaklıkları ondan büyük olsun. on bir olamaz mı? Olur. on iki olamaz mı? Olur. on üç, on dokuz olamaz mı? Olabilir. Bunun eşitliği eğer kütleleri de aynıysa ve aynı maddeler ise son sıcaklıkları ikisini topluyorsun, ikiye bölüyorsun. E ama bilmiyoruz. Aynı madde mi, kütleleri aynı mıdır, değil midir, farklı maddeler mi, onu bilmediğimiz için bir şey diyemeyiz. Şu aralıktadır direkt, tamam. Bu değerlerden birini alabilir. Tamam mı? Arkadaşlar eğer ki sıcaklıkları birbirine eşit ise, şöyle diyelim yine A maddesi B maddesi. beş santigrat derece beş santigrat derece. Isı alışverişi gerçekleşmez. Isı alışverişi gerçekleşmez. Neden? Çünkü sıcaklıkları birbirine eşittir. Isı akışı sıcaklığı fazla olandan sıcaklığı az olana doğru olacaktır. Peki şöyle bir olsa, bu yine A maddesi, bu B maddesi. Tamam. Böyle bir kocaman yazdım yanında ama neyse. Arkadaşlar bu kaç olsun? Eksi beş santigrat derece bu. Artı beş santigrat derece. İşaret yoksa artı demektir. Bu bilgiyi de vereyim. Bilmeyen arkadaşlar varsa, tamam mı? Hani bazıları demez ya hocam biz bunu mu bilmiyoruz, siz öğretiyorsunuz değil. Bilmeyen arkadaşlarınız olabilir. Tamam mı? İşaret yoksa artı demektir. Eksi ise zaten yanında yazılır. Peki bunlar birbirine eşit mi? Tabii ki hayır. Bu daha soğuk. Eksi daha soğuk değil mi? Hani diyoruz ya işte havanın sıcaklığı sıfırın altına düştü değil mi? Bu daha soğuk. Bu daha sıcak. O halde B'den A'ya doğru bir ısı akışı gerçekleşecektir. Arkadaşlar alınan ısı daima verilen ısıya eşittir. Daha önceki videolarda söylemiştim. Burada da ısı alışverişi olduğu için değinmek istiyorum. Arkadaşlar diyelim ki A'dan B'ye bir santigrat derecelik bir sıcaklık geçti, tamam mı? Bir ısı ya da işte ne diyelim, ısı, ısı dediğimiz joule olarak söyleyelim. Örneğin buradan buraya ne oldu? beş joule'luk bir ısı geçti, tamam mı? beş joule'luk. Arkadaşlar bu da beş joule'luk almış olur. Hani biz dedik ya işte arkadaşınıza bir on T L veriyorsunuz. Arkadaşınıza kaç T L verdiniz? on T L verdiniz. Peki arkadaşınız kaç T L aldı? on T L aldı. Bak alınan ve verilen birbirine eşittir. Anlaşıldı mı? Bu ne kadar ısı veriyorsa B'ye, B de o kadar ısı alacaktır. Peki devam ediyoruz arkadaşlar maddenin hallerine.
Maddenin üç hali var arkadaşlar. Tabi dört hali de var ama bizim müfredatta, yani teog müfredatında katı, sıvı ve gaz halleri bizim için önemlidir. Plazma hali bizim için önemli değildir. Hatta bu son zamanlarda maddenin beşinci hali de var diye bir şey var gündemde. Ama bize katı, sıvı, gaz, diğerleri bizi şimdilik alakadar etmiyor. Yani işimiz rahat. Arkadaşlar şimdi katıdan sıvıya, katı sıvı hale geçince ısı alıyor, tamam mı? Isı alıp ne olur arkadaşlar? Erime. Biz buna erime diyoruz. Katıdan sıvıya geçme erime. Sıvıdan gaza geçmeye ise arkadaşlar ne diyoruz arkadaşlar? Ha? Buharlaşma. Buharlaşma. Çünkü gaz oluyor, buhar oluyor. Anlaşıldı mı? Mesela buz düşünün. Bunun buz olduğunu, su olduğunu ve su buharı olduğunu düşünün. Peki gazdan sıvıya geçince ısı kaybeder değil mi? Dışarıya ısı verir ve soğur. Kendi üzerindeki sıcaklığı dışarıya aktarıyor. E kendi üzerindeki sıcaklığı dışarıya aktardığı zaman kendisi soğuyacak. Biz buna ne diyoruz o halde? Yoğuşma. Sıvıdan katıya geçince arkadaşlar tekrar sıvı ısı kaybedecek, dışarıya ısı verecek ve biz buna da donma diyoruz. Peki gazdan katıya geçmeye, gazdan direkt sıvı hale uğramadan katıya geçmeye arkadaşlar kırağılaşma diyoruz. Kırağılaşma. Katıdan direkt gaza geçmeye arkadaşlar sıvıya uğramadan süblimleşme. Peki arkadaşlar bakın bir, iki ve üç. Bu üç okun yönü şu şekilde, tamam mı? Şu üç okun yönü bu şekilde. Peki bunlar hangisi ısı verme sonucunda gerçekleşiyor? Hangisi ısı alma sonucunda gerçekleşiyor bakalım. Arkadaşlar bu yöne doğru bir ısı akışı varsa bu yöne doğru ısı alma sonucunda, yani bu yöne doğru madde ısı alır. Demek ki erime ısı alma sonucunda gerçekleşiyor. Buharlaşma ısı alma sonucunda gerçekleşiyor. Değil mi? Süblimleşme ısı alma sonucunda gerçekleşiyor. Peki şu tarafa doğru geldim. Bakın yoğuşma, kırağılaşma, donma. Isı verir madde dışarıya ısı verir. Arkadaşlar diyelim ki çok sıcak montunuz var, tamam mı? Ve sizi sıcak tutuyor. Sıcak tutuyor. Arkadaşınız üşüyor, tamam mı? Sonuçta arkadaşsınız. Ne yapıyorsunuz? Ya diyorsunuz ki arkadaşım hadi benim montun altında giydiğim giysiler bana yeterli ama sen sana şu montu vereyim. Ne oldu? Kendi üzerindeki sıcaklığı ne yaptın? Arkadaşına verdin. Arkadaşın ısınacak mı? Isınacak. Peki sen ne olacak? Sende birazcık soğukluk, yani soğuyacaksın değil mi? Vücudun üşüyecek yani. Birazcık üşüyeceksin. O halde ne oldu? Sen dışarıya ısı verdin. Dışarıya ısı verdiğin için üşüdün. Aynen böyle. Gaz dışarıya ısı verdi. Yoğuştu, soğuyup yoğuştu sıvı. Yoğuşarak sıvı hale geçti. Sıvı dışarıya ısı verdi. Değil mi? Donarak katı oldu. Anlaşıldı mı? Bize önemli olan buydu. Arkadaşlar hal değişimi sonucunda bakın hal değişimi neyin sonucunda gerçekleşiyor? Tamam mı? Isı alışverişi sonucunda. Onu da yazalım. Kalem rengini değiştirelim. Arkadaşlar hal değişimi ısı alışverişi sonucunda gerçekleşir. Bakın şöyle yazalım. Isı Alışverişi. Değil mi? Isı alışverişi değil mi? Katıdan sıvıya, sıvıdan gaza. E, ısı alışverişi buna ısı veriyor. E, bu da ondan ısı alıyor. Bakın ısı alışverişi. Biri alıyor, biri veriyor. Gördünüz mü? Ha, o yüzden. Böyle devam edelim. Saf sıvıların hal değişim esnasındaki sıcaklıkları sabittir arkadaşlar. Bunu arkadaşlar grafik üzerinde videonun sonunda söyleyeceğim nasıl olduğu. Grafik üzerinde görseniz daha anlaşılır olur. Ama şunu bilin. Yorum olarak karşınıza çıkarsa işte hal değişimi ısı alışverişi sonucunda gerçekleşir. Doğru. Saf sıvıların hal değişimi esnasındaki sıcaklıkları... Ha arkadaşlar bir de şöyle kandırmacalı sorular gelir. Hal değişimi sıcaklık alışverişi sonucunda gerçekleşir. Yanlış. Isı alışverişi sonucunda gerçekleşir doğru ifadeleri, tamam mı? Saf sıvıların hal değişimi esnasındaki sıcaklıkları sabittir. Doğru bir ifade olarak alacaksınız yorum sorularında. Ve devam edelim arkadaşlar. Hal değişim ısılarına geldik. Erime donma ısısı. Arkadaşlar katıdan yine yazalım bunları. Katı değil mi? Sıvı ve böyle bir ok. Bu erimeydi, bu donmaydı. Arkadaşlar erime ısısı ile donma ısısı birbirine eşittir. Tamam mı? Bunu unutmayın. Erime ısısı ile donma ısısı birbirine eşittir. Arkadaşlar bir maddenin birim kütlesini erimesi veya donması için, bakın erimesi veya donması için birbirine eşit olduğu için söylüyoruz bu ifadeyi. Erimesi veya donması için alması aynı şey değil mi? Almayla verme aynı şey. Alması veya vermesi, yani alması veya vermesi gereken ısıya biz ne diyoruz? Erime, donma ısısı diyoruz. Arkadaşlar erime ısısı neyle gö- nasıl gösterilir yani? Erime ısısı L ve altında küçük bir E harfi ile gösterilir. Yani L E. Sakın şöyle yazmayın, tamam mı? L E. Donma ısısı arkadaşlar L altında küçük bir D harfi ile gösterilir. Ve arkadaşlar bunlar birbirine eşittir. Yani L erime eşittir L donma. Tamam mı? L D, L erime eşittir L D. Erime ısısı eşittir donma ısısına. Burada da bir eşitlik yazayım. Arkadaşlar bu hal değişim ısıları, yani erime ve donma ısısı ayırt edici özelliktir. Yani maddeler için ayırt edici özelliktir. Ayırt edici özelliktir. Bunu da unutmayın, tamam mı? Her maddenin erime ısısı farklıdır ve her maddenin donma ısısı farklıdır. Ama su için erime ısısıyla donma ısısı birbirine eşittir, tamam mı? Aynı maddeler için erime ısısıyla donma ısısı birbirine eşittir. Arkadaşlar bir maddenin tamamı için gerekli ısı. Biz bundan önceki videoda neyi görmüştük? Q eşittir M C delta T'yi görmüştük. Tamam mı? Burada ise arkadaşlar iş değişiyor. Eğer sorularda erime ısısı veya donma ısısı, az sonra göreceğimiz yoğuşma ısısı, bunlar ya da buharlaşma ısısı, bunları size soruyorlarsa, tamam mı? Bu ifadeler, bu dört ifadeden biri varsa direktmen formül şudur.
M, L erime. Tamam mı? Q eşittir M çarpı L donma. Tekrar hatırlıyor, hatırlatmak isterim arkadaşlar. Burada bu kütledir arkadaşlar, tamam mı? Bu da ısıdır. Alınan veya vermesi gereken ısıdır. Kütle gram cinsinden ifade edilir. Eğer size kilogram deniyorsa onu kesinlikle ve kesinlikle grama çevirmek zorundasınız. Yoksa sonuç hatalı çıkar. Arkadaşlar bunlar birbirine tabii ki nedir arkadaşlar? Birbirine eşittirler. Anlaşıldı mı? Eğer elimi tekrarlıyorum. Zaten az sonra bir soru var. Hemen onun üzerinde o zaman anlatayım, tamam mı? Şöyle arkadaşlar sorumuz erime sıcaklığındaki bir kilogram demir ile bir kilogram buzun erimesi için kaç jül enerji gerekir? Bakın size ne dedim? Kilogram cinsinden vermiş ise ne yapıyorsunuz? Grama çeviriyorsunuz. bir kilogram bin gram. Tamam mı? Yine bir kilogram tabii ki bin gram. Çevirdik. Artık bunlarla işimiz bitti. Diyor ki erime sıcaklığındaki bin gram demir ile bin gram buzun erimesi için, bakın erimesi için erime kelimesi varsa bana ne lazım? L erime, ki bu değerler arkadaşlar parantez içinde size verirler, tamam mı? Kaç jül enerji gerekir? O halde ne yapıyorum arkadaşlar? Demir için ayrı, su için ayrı alıyorum. İlk önce bakalım demir için yapalım, tamam mı? Demir için. Demir için burada, burası su için. Ve çözelim. Neydi arkadaşlar? Q eşittir M. Erimeyi mi soruyor? Evet. O halde L erime. Parantezlerden de anlaşılır. Demir için yapıyoruz. Peki kütlesine kadar bin gram. Ee, pardon demir burada bin gram. O halde alıyorum. bin çarpı L erimesine kadar yüz on yedi değil mi? Joule bölü gram değil mi arkadaşlar? Heh. O halde erime ise arkadaşlar joule bölü gram. Ne yapalım? Yazalım hemen. Ee, yüz on yedi çarpı. Peki arkadaşlar bakın yüz on yedi. bir, iki, üç tane sıfır var. O halde bunun arkasına üç tane sıfır ekleyeceğim. Ne oldu bunun değeri? Bak şöyle üç sıfır ekledik değil mi? yüz on yedi bin oldu. Gördünüz mü? yüz on yedi bin joule. Demek ki kaç joule enerji gerekir arkadaşlar bunun erimesi için demirin? yüz on yedi bin joule. Peki bakalım. Buzun erimesi için, buraya su dedim, buz diyelim. Buzun erimesi için, yani suya dönüşmesi için ne kadar ısı gerekir? Hemen şöyle yapalım. Yine Q eşittir M L erime. İşimiz tamam. Peki buz için yine bin gram vermiş. bir, iki, üç. L erimesine bakıyorum. üç yüz otuz dört. Ve çarpıyoruz. Bu ne oldu arkadaşlar? üç yüz otuz dört bin. Gördünüz mü? O halde demirin erimesi için verilmesi gereken ya da alması, demirin alması gereken enerji yüz on yedi bin joule. Buzun erimesi için alması gereken enerji ise üç yüz otuz dört bin joule. Anlaşıldı mı arkadaşlar?
Anlaşıldı. Güzel. O halde bir gram ve bir gram. Artık bunu da anladıysanız bu iş tamamdır ve bu iş bitti arkadaşlar. Zor bir tarafı yok. Mantığını kavrasanız tamamdır. Çözemeyeceğiniz soru kalmayacaktır. Bol bol soru çözüm videoları gelecek ileride. Konu anlatım videoları bittikten sonra. Buharlaşma ve yoğuşma ısısı arkadaşlar. Bakalım buharlaşma ve yoğuşma arasında nasıl var? Arkadaşlar yine buharlaşma ile yoğuşma ısısı arkadaşlar neydi? Sıvı, şöyle gaz. Tamam mı? Bu neydi arkadaşlar? Buharlaşma. Buharlaşma. Tamam mı? Bu neydi arkadaşlar? Yoğuşma. Bunlar yine birbirine eşittir arkadaşlar. Tamam mı? Buharlaşma ısısıyla yoğuşma ısısı birbirine eşittir. Arkadaşlar kaynama sıcaklığındaki, şimdi buharlaşmaya bakacağız. Kaynama sıcaklığındaki bir maddenin bir gramının, bakın bir gramının buharlaşması için alması gereken ısıya biz ne diyoruz? Buharlaşma ısısı. Buharlaşma ısısı diyoruz. Ama yoğuşma sıcaklığındaki bir maddenin bir gramının ise bir gramının yoğuşması için, tamam arkadaşlar, vermesi gereken, bakın burada alması gereken, çünkü ısı alıp buharlaşacak, ısı verip yoğuşacak. Vermesi gereken ısıya biz ne diyoruz? Yoğuşma ısısı diyoruz. Yoğuşma ısısı diyoruz. Arkadaşlar buharlaşma ısısı L B ile gösterilir. Bakın L B nedir? Buharlaşma ısısı. Yoğuşma ısısı ise arkadaşlar L Y ile gösterilir. Yoğuşma ısısı. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar L buharlaşma eşittir L yoğuşma. Birbirine eşittir ve bunlar tekrar nasıl gösterilir arkadaşlar? Q eşittir M çarpı buharlaşma olduğu için L B yazıyorum. Burada ise Q eşittir M çarpı yoğuşma olduğu için L Y yazıyorum. Bu değerler parantez içinde size verilir ya da bunu bulmanız için bazı ipuçları verir. Yani bunları ezberlemenize gerek yoktur. İşte hocam suyun ya da demirin ya da başka bir maddenin buharlaşma, erime, donma işte e, ısılarını nasıl bilmemize gerek var mı? Bilmenize gerek yoktur değerli arkadaşlar. Bakalım bununla ilgili bir soru çözelim. Örnek sorumuz var yine. Arkadaşlar kaynama sıcaklığındaki bir kilogram, yine bir kilogram gördünüz mü? Bak bak bak. Sırf düşmeniz için bir kilogram deniliyor. Tamam mı? Hemen şöyle. Bunu hemen çeviriyorum. bin gram. Tamam mı? Her zaman bakın arkadaşlar, dikkat edin. Dönüştürmen gerekiyor mu? Gerekmiyor mu? Tamam. Kaynama sıcaklığındaki, e kaynama sıcaklığındaki buharlaşma yine diyor. E zaten L B'yi de vermiş bana buharlaşmasını. O zaman kullanacağım formül Q eşittir M çarpı L B.
bir kilogram suyun buharlaşması için alması gereken ki alacak ki ısıyı kaynayıp buharlaşsın. Alması gereken ısı miktarı kaç jüldür? Hemen yazıyorum. Miktarı kütlesi bin gram. Çarpı buharlaşma ısısı değil mi? iki bin iki yüz elli yedi joule bölü gram. Eşittir arkadaşlar. Ne oluyor? Hemen bu sıra sıfırları arkasına yerleştir değil mi? Hemen iki böyle beş yedi. Bakın üç tane sıfırı yerleştirdim. Sonuç böyle. Anlaşıldı mı? Peki size deseydi ki yoğuşma sıcaklığındaki bir kilogram suyun yoğuşması için vermesi gereken ısı miktarı deseydi sonuç ne olacaktı? Yine değer bu. Sonuç yine aynı. Çünkü L buharlaşma eşittir L yoğuşma. Yani buharlaşma ısısı eşittir yoğuşma ısısı. Tamam arkadaşlar. İşte geldik grafiklere. Bu grafikler ne demektir arkadaşlar? Bu grafik buza ait bir grafik olduğunu düşünelim. Tamam mı? Arkadaşlar bu buzu eriteceğiz. Tamam mı? Şimdi burası farklı kalem. Evet. Arkadaşlar burası buz. Halen buz. Eksidir. Tamam, burası eksi bir değerdir. Tamam, ne olsun? Eksi on santigrat derece sıcaklık. Tamam mı? Eksi on sant küçük geldi. Görünmüyor ekranda. Şöyle yazalım o zaman. Arkadaşlar bu değer eksi on santigrat derece olsun. Tamam, öyle bir değer verelim. Bu aralıkta arkadaşlar madde katıdır. Tamam, halen buzdur. O halde burada katıdır. Ve buraya geldi arkadaşlar. Burada erimeye başlıyor. Hani biz demiştik ya, hal değişimdeki sıcaklıklar sabittir demiştik. Hal değişim esnasındaki sıcaklıklar sabittir demiştik. İşte burada hal değiştiriyor. Katıydı neye geçecek? Katıdan sıvıya geçecek. Katıdan sıvıya geçtiği zaman katıdan katı erimeye başlayacak. O halde burada ise arkadaşlar katı artı sıvı yer alacak. Tamam mı? Katı artı sıvı, hatta böyle yazın. Katı artı sıvı. Ve geldi tamamen eridikten sonra arkadaşlar şu kısım ise sıvı. Tamam mı? Ne oldu? Sıcaklığı arttı bakın. Gördünüz mü? Burada sıcaklık sabitti. Burada artıyor. Ve bu aralıkta ise arkadaşlar sıvı artı gaz haldedir. Yine bir hal değişim. Tamam mı? Bir hal değişim. Ve burası ne oldu arkadaşlar? Saf maddeleri için arkadaşlar. Burası erime, buharlaşma. Burası ise arkadaşlar kaynama noktası olur. Kaynama noktası. Saf sıvılar için birinci sabitlik değil, ikinci sabitlik yukarıya doğru çıkıyorsanız ikinci sabitlik kaynama noktasıdır. Bunu da bilin. Ve bu dakikadan itibaren de artık madde gaz hale dönüşmüş. Eğer buzsa zaten tamamen buhar olmuştur. Anlaşıldı mı? Grafik yorumlamakta bu şekildedir. Peki soru nasıl gelir hocam? Şöyle gelir. Size bu grafiği verir. Der ki aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Ya da aşağıdaki aralıklardan. Tabi burası zamandır. Örneğin diyelim ne olsun? Atıyorum. Burası beş, on, on beş, yirmi olsun. Burası sıfır zaten. Tamam, beşinci dakika, onuncu dakika, on beşinci dakika, yirminci dakika. İşte yukarıda verilen saf bir katıya ait olan grafik için aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur veya yanlıştır? Yorumları yapalım. on beşinci ve yirminci dakika aralığında madde Hal değiştiriyor mu? Evet. Peki madde kaynıyor mu? Evet. Kaynama sıcaklığında mı? Evet. Peki yirminci dakikadan sonra madde gaz halindedir. Evet. Peki on ile on beş dakika arasında madde sıvı haldedir. beş ile onuncu dakika arasında katı sıvı haldedir ve hal değiştiriyor madde, sıcaklık yine sabittir bu aralıkta. Anlaşıldı mı? Eksi on ile işte şu deri, sıfır arasında ya da sıfır ile beşinci dakika arasında madde katı haldedir ve sıcaklığı artıyor. Anlaşıldı mı? Bunun tam tersi bir de var arkadaşlar. Şöyle. Tam tersi işte arkadaşlar. O ısınan bir grafikti. Bu ise soğuyan maddeye aittir. Soğuyan madde. Yine arkadaşlar aynı şeydir. Tamam, burada neydi arkadaşlar? Erime ise bu donmadır. Burada madde donacak. Burada eriyecek. Ee, pardon, burada yoğuşacak. Yoğuşma. Diğerinde neydi? Burası buharlaşma. Burası erimeydi. Ama bunda ise soğuyan grafik olduğu için önce yoğuşacak, en son donacak. Tamam mı? Şimdi gelelim. Arkadaşlar bu yine gaz maddemiz. Tam tersi. Buralar yine aynıdır. Yine burası gaz artı sıvı. Burası sıvı. Burası sıvı artı katı. Burası katı. Anlaşıldı mı? Bu suya aittir. Suyu donduruyoruz. Sıcaklığını düşürüyoruz. Arkadaşlar yapılacak yorumlar yine aynıdır. Şu dakikalar arasında yine buraya ne diyelim arkadaşlar? İşte sıfırdır. beş olsun, on, on beş, yirmi. Tabi tersi olduğu için tersi yorumlar olacak. beşinci dakika ile onuncu dakika arasında madde hal değiştiriyor. Evet. Madde yoğuşuyor. Evet. onuncu ile on beşinci dakika arasında madde sıvı haldedir. Evet. Isı kaybetmiştir madde. Evet, kaybetmiştir. Niye? Baksana bu sıcaklıktan ta sıfıra inmiş. Kaybetmiş ve bu gibi yorumlar yapılabilir. Arkadaşlar yine ısı alışverişiyle ilgili size örnekler gelir. İşte aşağıdakilerden hangisi ısı alışverişi sonucunda gerçekleşir ya da meydana gelir? Arkadaşlar terli çocuğun üşümesi. Teri buharlaşıyor ve çocuk üşüyor. Güneşin önüne bırakılan karpuzun soğumasının nedeni yine ısı alışverişidir. Isı kaybıdır, tamam mı? Niye güneşin üzerindeki o sular, sıcak sular e, buharlaşıyor, ne oluyor? Soğuyor. Karpuz soğuyor. Sebebi budur. Yazın yüzümüze döktüğümüz suyun serinletmesi. Arkadaşlar yüzümüze su döktüğümüzde o su buharlaşıyor. Vücudumuzdaki sıcaklıkla beraber uçup gidiyor. O yüzden serinlik hissediyoruz. Testideki suyun soğuması yine aynı mantıkla. Elimizdeki buzun serinletici etkisi arkadaşlar yine aynı mantık. Elimize döktüğümüz kolonyanın serinletici etkisi yine aynı mantıktır arkadaşlar. Yani bu örnekler sorularda gelirse bunun sebebi ısı kaybıdır. Tamam mı? Isı vermesidir ya da ısı alışverişidir deriz yani. Tamam mı arkadaşlar?
Ve henüz kanalımıza abone değilseniz arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Hemen videonun altındaki abone ol butonuna tıklıyorsunuz. Ücretsiz bir şekilde abone oluyorsunuz ve bundan sonra paylaştığım videolara anında haberdar alıyorsunuz. Vakit kaybetmeden videoyu hemen ne yapıyorsunuz? İzleme fırsatı buluyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca Facebook sayfamızı da beğeniyorsunuz, takip ediyorsunuz. Orada denemeler paylaşıyorum. Konu anlatım özetlerini, yani konu özetlerini paylaşıyorum, notlar paylaşıyorum ve sorular paylaşıyorum. Onları da çözün ve o notlara da çalışın. Ayrıca ne yapıyorsunuz? Videolarımızı beğeniyorsunuz arkadaşlar. Diğer arkadaşlarla paylaşmayı da unutmuyorsunuz. Anlaşıldı mı? Diğer arkadaşlarınız da kanala abone olmasını sağlıyorsunuz. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.